Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine her zamanki gibi günlük bir fal yorumu yapacağız. Arkadaşlar hadi bakalım bugünkü günlük falımızda neler çıkmış. Biraz gözyaşlarımız var. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Evet, haydi bakalım falımızda neler var. Evet, biraz böyle sıkılmışız, yüreğimizi kabartmışız böyle yine. Bir ev konusu var. Bu ev konusu bizi o kadar çok sıkıyor, o kadar çok bunaltıyor ki bu evden dolayı böyle işte yüreğini kabartmışsın, böyle o kadar bunalımlı dönemlere girmişsin ki böyle sana iyi bile söyleyen insanların iyi söylediklerini, seninle iyi konuştuklarını bile anlamayacak bir duruma gelmişsin. Yani böyle inşaat işleriniz varmış, bir türlü yürümüyor. İşte ne bileyim belki evinizi gecekondunuz vardı, böyle şeye verdiniz, bina yapılması için verdiniz ama ilerlemiyor, olduğu gibi duruyor. Bundan dolayı işte aile içinde ufak tefek tartışmalar oluyor. O arıyor, soruyor bu ne oldu, niye gitmiyor, niye olmuyor falan. Böyle böyle durumlarla karşı karşıya kalmışsın. Sanki sırtında bütün ailenin yükünü sırtına almışsın, taşıyor gibisin. Ama artık böyle biraz kendini bunlardan sıyırman gerekiyor. Evet, eskiden gençliğinden beri belki bu durumlar içinde kalmış olabilirsin ama artık kendini biraz sıyır bu durumlardan ve hiç senin ailenle ilgilenmeyen ama her şeyin üstüne konan insanlar var. Her şeyi sen uğraşıyorsun, sen yapıyorsun, sen ediyorsun. Sen kendi evinle bile kötü oluyorsun ama millet ne güzel geliyor rahatçana o senin yaptığın şeyin üstüne konuyorlar ve hiç kimse de işte bunun da hakkı vardı, bu da böyle yaptı, bu da şöyle uğraştı demiyor canım benim. O yüzden de kendini fazla yıpratma. Çünkü hiçbir şekilde sen hiç kimseye zaten yaranamıyorsun. Burada bak güzel bir haberin var. Bu inşaatla ilgili bir gelişme var. Bununla ilgili de bir haberin geliyor. Evet bak burada büyük böyle koca kafalı bir erkek çıkmış. Sanki senden kısa boylu gibi görünüyor bu erkek. Böyle bir sana bir haber uçuruyor. Evet, o kişinin adında bakalım hangi harf var. E ve P harfleri çıkmış arkadaş. A, E, P harfi sanki çıkmış gibi görünüyor. Bak burada bir tane kadın çıkmış. Böyle kollarını açmış. Biraz yaşlı gibi görünüyor arkadaşlar. Bak onun karşısında birileri var. Sanki bunlar bir yere geçmeye çalışıyorlar da o kadın onları geçirmiyor gibi görünmüş. Bak bu kadının da güvendiği kişiler var ama böyle herkesi yıldırmış.
Sanki böyle 2-3 tane ev var. Ayrı ayrı evler ama. Bak bir eli bu evin içinde, bir eli bu evin içinde. Yani her yeri birbirine katan, karıştıran, böyle laflarıyla, sözleriyle. Aslında yaşlı da bir insan ama bilemedim yani. Evet, biraz şöyle, biraz da maddi açılardan falan da yardımcı oluyor olabilir ama sıkıntı da vermiyor değil yani. Bayağı da sıkıntı veren bir insan bu. Bak kafasının üstünde de bir sürü düşünceleri var. Evet. Şurada güzel bir balık yakalamışsın. Çok güzel bir kısmet yakalayacaksın ama o bugünlerde çok kırıcısın. Yani bugünlerde kendi hanen olabilir. Yani başkalarına yaranmaya çalışırken kendi evindekileri sıkıntıya sokmuşsun. Yani başkalarına, evet başkaları için uğraşırken kendi evinde hiç uğraşmadığın bir zamana girmişsin ve bu evinin içindeki insanlar da böyle ufak tefek sitemlerini duyuyorsun bugünlerde. Evet, uzun yolların var böyle kendi hanende sıkıntı yaşıyorsun yani. Evet, böyle yakın zamanda sanki böyle bir kalabalık bir ortama gireceksin de bak burada tartışanlar, böyle tartışan kavga edenler çıkmış. Bak arkadaşım, bu yaşlı insan kimse eğer bununla ilgili bak aynı kişi şurada belki görebilirsiniz. Bak aynı kişi kafasının üstünde bir düşünceler var demiştim ya. Aynı kişi bak böyle bir burada bir ortalık karıştırma olayı var. Bak burada sizin başınız belaya girebilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada belki böyle konu komşu olabilir arkadaşlar. Bayağı bir hararetli kavgalar falan var. Böyle bak böyle yumruklar falan, böyle tekme tokat yumruk, aman Allah korusun, sakın uzak durun yani. Bu kadından dolayı başınız belaya girebilir. Yani sakın böyle şeylere gelmeyin yani. Evet, şurada temiz aydınlık bir kapı var. Ya etrafında çok laf söz var ya. O kadar çok böyle dedikodular, laflar, sözler duyuyorsun ki böyle çok bunalıyorsun. Yani çok bunaldığın bir dönemlere girmişsin. Yani kimin iyi, kimin kötü olduğunu bir türlü anlayamayacağın bir dönemdesin. Etrafında o kadar çok konuşmalar var ki. Yani böyle bir tarafta ailem var, bir tarafta başka bir ailem var. Sen böyle arada kalmış gibi görünüyorsun. Ama böyle kafan çok karışık, çok çok kafan allak bullak olmuş yani. Sanki bir de yoldan gelen biri var. Bak burada bir temiz kalp çıkmış. Evet, yoldan gelen biri var. Çok sevinerek gideceksin sen bu kişiyi görmek için. Ama orada bir sürü lafa söze maruz kalacaksın. Böyle bir sürü üzerine gelinecek. Çok üzerine gelinecek senin. Böyle biraz orada bağırış çağırış gibi bir şeyler de çıkmış yani. Arkadaşlar bu falımız iyi çıkmadı bizim ya.
Yine de siz böyle fevri davranmamaya özen gösterin. Yani yine de fevri davranmayın. Çünkü yani işte bilemiyorum. Evet, sıkıntılı bazı dönemler geçiriyorsunuz ama yine de sakin olmaya çalışın yani. Hani böyle fevri davranırsak, biz de sesimizi yükseltirsek eğer işler büyür yani. Bak burada iri yarı birisi var. Bunun karşısında sen varsın. İkiniz böyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Hem de bir kişi hakkında konuşuyorsunuz. Bak o karşındaki kişi sanki böyle ellerini arkada birleştirmiş gibi görünmüş. Sen böyle bir at yakalamışsın bak. Bak şurada bir at var. Bu sensin, bir muradına ereceksin. Ya fakat bu kişinin senin kafanı karıştırmasına izin verme. Evet, güzel bir kısmet yakalamışsın ama böyle senin hevesini kırmak isteyenler, bugünlerde böyle senin modunu düşürmek isteyen insanlar var. Sakın bunlara prim yaptırma. Bak burada gözyaşlarım var. Çok gözyaşı çıkmış. Çok gözyaşlarım var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun bunlar diyelim. Bir kadın var yanında, bak bir kucağında iki de yanında çocukla bir haneye doğru yönelmiş gibi görünüyor. Bak o gittiği hanede L harfli bir insan var ve bu kadın, bu üç çocuklu kadın sanki böyle kendi yuvasından ayrılmış da başka bir yere doğru gider gibi görünmüş. Evet, biraz başına geleceklerden de haberdar gibi ama mecbur kalmış. Evet. Burada üç kişi bir konuşmalar yapıyorlar. Bak bu üç kişinin yaptığı konuşmalar bak. Bunların üçü de birbirleriyle kan bağıyla bağlılar birbirlerine. Sanki böyle belki anne baba çocuk gibi ya da anne ve oğulları ya da kızı gibi bir durum olabilir. Bu arada çok laflar sözler kaynıyor arkadaşlar. Sanki böyle üç kişi, üç tane bayanla ilgili. Belki bunlar üç tane bayan bilemedim kim ama bu üçünün eşi de olabilir belki bunlar. Bunlarla ilgili bayağı böyle hararetli hararetli konuşmalar var. Sanki bunlardan bu bir Ç harfi çıkmış bakın burada. Evet. Bakın uzaktan şehir dışı gibi bir yerden gelecek olan bir sürü haberleriniz var. Çok haberler geliyor size. Bak orada çok gözyaşları var arkadaşlar. Siz böyle bir yola gideceksiniz. Bu yolda bak bu gittiğiniz yerde çok gözyaşları çıkmış. Yani birisinin arkasından ağlar gibi çıkmış bunlar. Ve siz de buraya gideceksiniz. Çağrılacaksınız bu kalabalık ortama. Artık bu yani böyle bir şeyler demek istemiyorum ama bu böyle bir Sanki burada bir yaşlı insan var da bununla ilgili bir kalabalık bu. Bak böyle bir belki böyle bir hastalık ya da cenaze gibi bir şey olabilir. Siz bu yola gideceksiniz. Bak buradan sizin haberiniz var. Size böyle büyük bir haber geliyor. Siz biraz üzüleceksiniz ama yolunuz var sizin. Siz bu yola da 3 kişi gideceksiniz. Evet, bir arabayla 3 ya da 4 kişi gidiyorsunuz. Evet, şurada bir haberiniz geliyor. Bakın parayla ilgili gelecek olan bir haberiniz var. Faldaki en güzel şey bu galiba. Parayla ilgili gelecek bir haberiniz var. Bir evrak bekliyorsunuz böyle devlet kapısından. Bu evrakınız evet yazılmış, çizilmiş, üzerine damgası vurulmuş evrakınız geliyor. Olumlu gelişmeler var sizin için. Bu evle ilgili belki bak burada ev çatısı çıkmış. Bu evrak belki bir evle falan ilgili olabilir. Evrakınız çıkmış yola geliyor. Bakın sizin bu başlamamış olan inşaatınız da bu evrakın gelmesiyle başlayacak gibi görünüyor. Hayatınızda bazı değişiklikler olacak. Fakat her şeyiniz bu mahkeme, belki bu bir mahkeme olabilir. Mahkemeden gelecek olan bu evrakınıza bağlamışsınız arkadaşlar. Bu da yakın zamanda geliyor gibi çıkmış. Hanenizin için aydınlanıyor, temizleniyor gibi de görünüyor arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bu kimin fal, kime uydu bilmiyorum ama hadi hayırlısı inşallah onun için de her şey çok güzel olsun. Her şey çok yolunda gitsin diyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın canlarım.